Ben Motofizikletçi. Ee, Batuhan abinin kanalına ve Motosiklet Arenası'na abone oldum.
Motofizikletçi arkadaşlar. Takipte olalım motofizikletçiyi. Kendisi de anlatsın biraz neler yapıyor.
E, İTÜ Fizik Mühendisliğinden yeni mezun oldum.
Harika.
Bu fizikte öğrendiğim şeyleri motosikletteki dinamiklerle harmanlayarak bir şeyler ortaya çıkartmak, belirli motosiklet dünyasında mitleri yıkmak adına böyle bir o amaçla e, yola çıktığım bir YouTube kanalım var. Onun haricinde diğer arkadaşlara göre motorum biraz sönük ama e, parkuru oldukça zorlu olduğu için e, tat, yani diğer arkadaşlara tatsız bir sürpriz yapmaya geldim. E, o şekilde diğer arkadaşlara başarılar dilerim.
Dönüş yapın tabii avantaj.
Kesinlikle.
Ee, P C X'i ben de kullandım uzun bir süre.
Ona çok güveniyorum.
Çok rahat e, manevra yapıyor. En avantajlı sen gözüküyorsun. Ama bakalım ne olacak.
Abi işin şakası bir yana abi gerçekten güzel kullandı ama motorunun da bir avantajı vardı.
Doğru, doğru.
<laughs>
En son hani arkadaşlara motorumu hakir görebilirler ama hani böyle buraları dar edeceğim falan dedim. Fazla dar ettim demek ki e, alanı genişlettiler, düzlükleri uzattılar falan. Hani bakalım pek şansım yok gibi duruyor ama yine de e, enseyi karartmamak lazım. Bir şekilde bir şeyler olabilir, sürpriz yapabilirim. Hani iddialı olmaktan vazgeçmiyorum biliyorsunuz benim tutarlı bir gidişatım var bu konuda.
Ve Bağdat Caddesi'nin en iyi üçüncü derecesini yaptı arkadaşlar.
Yeni parkur, yeni motorla farklı bir şeyler yapacağız. Motorumuz artık o kadar avantajlı değil ama ben yine iddialıyım. Yine iddialıyım. Yine en iyi süreyi ben yapacağım. Önemli olan kendimizi geliştirmek, bir şeyler katabilmek zaten. Arada da eğleniyoruz. Teşekkür ederim.
Arkadaşım ne yapıyorsun ya?
Arkadaşım iyiyim ya.
<laughs> En çok güldüğüm videonun onu buraya koyarım Muhammed.
Arkadan küt diye yapıştırıyorlar.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Bilerek mi yapıyorum arkadaşım? Ne yapıyorsun diye bir şey mi var? Çarptım işte. Vuramadı ya. Allah Allah.
Polat Alemdar olmuşsunuz abi. Siz nasıl bir parkur yapıyorsunuz böyle?
<laughs> Nasıl oldu, kötü mü?
Parkur gayet iyi abi.
Beğendin.
Süper. Elinize sağlık. İyi.
Biz teşekkür ederiz katıldığın için. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsun. Ee, ikinci yarışmacısın. Berkay'ın performansı kötü değildi. Nasıl bir süre yaptı bakacağız. Önemli olan biliyorsun kendimizi daha iyi noktaya taşımak.
Peki abi ben buradayken şans var mı? Başka birinin şansı var mı? Olamaz öyle bir şey.
Vallahi daha önce bu konuşmalarını duydum ama farklı sonuçları olduğunu da gördük. En iyi ikinci süreyi yapan arkadaşımız Muhammed. Bravo. Evet Muhammed, tebrik ediyoruz abi. Bir üzgünlük var sanki bir birinci olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yani bu kadar erken açıklanma sesi ismimi duymayı beklemiyordum.
Duydum. Ama farklı sonuçları olduğunu da gördük. Kendine dikkat et, düşme, kalkma, iyi bir sürüş olsun.
Arkadaşlar Muhammed motofizikletçi yeni parkurumuzda ikinci yarışmacı olarak yarışıyor. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Heyecanla bekliyoruz. Dominar dört yüz parkurda pek yetenekli bir motosiklet değil bana kalırsa. Kafası biraz ağır. Ama Muhammed motoruna alışmış gözüküyor. Berkay'dan daha akıcı gidiyor şu ana kadar.
Dominar dört yüzün parkurda beni zorladığı tek kısım gidon açısının biraz dar olması. Hatta ekranda da gördüğünüz gibi bayağı gidon kilit dönmek durumunda kalıyorum. Motoru yatırmak zorunda kalıyorum. Bu aşamada da motoru kaldırmak ve dengeye getirmek için elimde tek enstrüman gaz kalıyor.
Muhammed dönüşünü sağladı. Bakalım burası parkurun zorlu bir kısmı. Dar. Kukaların arasındaki mesafe sekiz metre. Aralarında da bir buçuk metrelik böyle şey farkı var. Hiza farkı var. Böyle güzel bir örgü yapmanız, bakışları, gazı, debriyajı çok iyi kullanmanız gereken bir nokta burası.
Konilerin arasından nereden geçeceğinizi, ne, ne yapacağınızı iyi planlamanız gereken bir yer. Motoru iyi yatırmanız, nerede yatırıp nerede kaldıracağınızı çözmeniz gerekiyor veya işte böyle gazı abartıp sonra bütün bu işi kaçırabilirsiniz.
Cezasını yazdık. beş saniye Berkay'a fayda etti. Bakın burası hızlı dönüş. Gerçekten aksiyonu en çok arttıran noktalardan bir tanesi oldu. Muhammed evet dönüşünü gerçekleştirdi. Güzel bir gaz açtı. Gazı güzel açtı. Bir beş saniye hatası var. Bakalım başka hata yapmazsa yavaş gitme yarışında da ortalama bir performans sergilese birinciliğe aday olabilir. Muhammed. Arkadaşlar iddialıysanız sizleri de bekliyoruz parkurumuza. Kendine güvenen gelsin. Evet, yavaş gitme alanına girdi.
Batuhan'ın başta bahsettiği bu kafanın ağır olması gidonu hızlı çevirmeme engel olduğundan dolayı biraz dengede problem yaşatıyor. Yani o denge noktasını iyi bulmak ve hızı çok yavaşlatmadan denge noktasını korumak daha güvenli bir şekilde zaman kazanmaya burada imkan sağlıyor. Baktığınız zaman Dominar böyle bir motor. Yani scooter olsa çok daha rahat olur muydu? Olurdu ama elimizden geleni yaptık.
Evet arkadaşlar, geçmiş Ramazan bayramınızı yeniden kutluyorum. Parkurda böyleydi. Ufak tefek hatalarımız oldu. beş saniye, on saniye çok da önemli değildi açıkçası. Yani e, konuyu değiştiren farklar olmadı. O sebepten dolayı e, çok da önemli değil. Ama en iyisini yapacağım. Bir daha deneyeceğim ve sıfır hatayla o parkuru bir daha yapacağım. Bakalım yine kendi kanalımda süresini paylaşıyor olurum. E, yavaş yarış falan bunlar çok bence debriyaj hakimiyetini e, arttıran şeyler. Hani gymkhana ile çok bağdaştırılamasa da bazı noktalarda iki farklı disiplinin bir araya geçmesi bence çok güzel bir e, şey oldu bu parkurda. Hani Batuhan gerçekten güzel akıl etmiş bu <laughs> iki konsepti bir araya getirmeyi, birleştirmeyi.
Yani bence e, motosikletçiler için bir er meydanı oldu. O sebepten dolayı da
Gel onu çıkartalım.
yiğitler yiğideler. Motoruna hakim olanların buluşma noktası motosiklet arenasına hepiniz bekleniyorsunuz. Öyle Optimus Prime gibi e, bir çağrı yapayım sizlere. Yıldızlar arasında kalan ve saklanan bütün gymkhanacı motorculara buradan çağrımız olsun. Gelsinler, kozlarını bizlerle paylaşsınlar. Ee, Pazar günü yine aynı parkuru bir daha kuruyor olacağız yarın yani. Ee, Instagram'dan hikayelerde paylaşmıştım ama e, orada çok fazla bir kalabalığımız, kitlemiz yok. YouTube'dan e, bence hani İstanbul'da olup e, işi de müsaitse e, gelmek isteyen daha çok insan olur diye bu videoyu bir an önce paylaşmaya çalışacağım. Ee, ona istinaden ne diyeyim? Orada görüşmek üzere. Güzel e, böreğimizi yeriz, çayımızı içeriz, laflarız, antrenmanımızı yaparız. Allah kaç kaçıncı sefer giriyorum parkura ama yine parkura girip bir çıktıktan sonra iyi, daha motora hakim olduğumu hissediyorum. Daha böyle iyi oluyor. Böyle bir insanın pası gidiyor. Böyle katılaşıyor insanın, bir buz kesiyor gibi oluyor. Sonrasında parkurda ısındıkça o buzları da kırılıyor. Hepinize tavsiye ederim. Eğitim almış almamış, eğitim almamış olanlar için de hani çok bariz hatalarınız varsa, hani ben eğitmen değilim ama hani görebildiğimiz noktalar varsa onları düzeltmeniz yönünde sizlere feedbackler de veriyor olacağız. Hani o bağlamda da e, içiniz rahat olsun. Kendimizi geliştirdiğimiz, çok da mutlu olacağımız güzel bir program yaptık. Motosiklet Arenası ekibine sizler de dahil olun. Evet, babam gelecek dedik. Babamda da bir S H var. O da P C X'ten daha güçlü. yüz ellilik bir motor. Ama bilmiyorum. Belki babamın S H'sıyla bir tur daha deneyebilirim. Bakalım onunla ne yapacağız. Dominar biraz kafası ağır falan filan dedik çünkü. Bakacağız. Göreceğiz. Hadi hoşça kalın.